Herkese selamlar. Kişisel Rönesans'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu kırışık tişörtü ablam görünce kızacak yine muhtemelen ama zaten geç izliyor videoları, o görene kadar çoktan iş işten geçmiş olur. Bugün biraz yoruldum. Şu ışığı kapayım dedim. Fena da olmadı, böyle dinlendirici bir ortam oldu. Belki arada böyle videolar da çekerim. Bugün 6 Aralık Pazar. Son iki haftam genelde bilgisayarda çalışarak geçiyor. Bir şeylere çok fazla odaklanınca ister istemez diğer şeyler biraz ihmal edilmiş oluyor. YouTube'la alakalı en fazla haftalık bir böyle sohbet videosu çekebiliyorum. Bazı müzikler mükemmel. Böyle eski tarihi olan müzikler, şöyle bir de garip garip yöresel böyle müzik aletleriyle çalışan bu tarz böyle şeyler mükemmel dinlendiriyor insanı. Neyse biraz kısayım. Ha şey diyordum, YouTube'da da artık yani haftalık bir tane sohbet videosu çekebiliyorum böyle. Belli bir süre bu muhtemelen gider. Belki de okula falan da bağlanır. Sonrasında da bir uzun süre böyle çok güzel şeyler olmayabilir ama önemli değil yani. Böyle haftalık da olsa muhabbet edelim. Benim için yeter. Mecburen yani böyle o kadar da böyle her şeyi yapamıyor insan. Neyse bugün sizlerle hayaller ve idealler üzerine böyle birkaç şey konuşmak istiyorum. Şimdi herkesin hayatında klasik böyle bir çok böyle vizyoner bir başlangıç oluyor. Büyük hayaller kuruyor herkes. Sıradan şeyleri reddediyor. Üniversitenin başında genelde daha böyle yüksek oluyor. Sonrasında mezuniyete yaklaştıkça artık o hayaller gerçekle çok fazla buluşamadığı için ister istemez gerçeğe çok sert bir dönüş yaşanmaya başlıyor. Herkes kafasında kurduğu öyle ideal hayat düzenlerini, planlarını bırakıp bir şekilde olabileceği böyle en rahat gerçeğe kendini adapte etmeye çalışıyor. Benim de aslında çok farklı olmadı. Üniversitenin başında böyle çok büyük hayallerim vardı. Yani ileride çok böyle güzel şeyler yaparım, büyük insanlara faydalı. Hem kendim de çok iyi yerlere gelirim falan diye. Bunun olması için de aslında bayağı bir çabaladım. Hala da çabalıyorum. Ama son yıllarda şeyi fark ediyorum ki yani böyle birkaç sene önce kurduğumuz hayaller şu an bizim için böyle gerçekçilikten uzakmış gibi gelmeye başlayabiliyor zaman zaman. Hatta o tarz böyle hayaller kurmak boş iş olarak bile kendi arkadaş sohbetlerimizde direkt etiketlememize bile sebep olabiliyor. Bu durumun farkında olduğum zamandan beri böyle bir çatışma içerisindeyim. İçimdeki bir yanım büyük hayaller kurup böyle yapabildiğin kadar şey yap bu dünyada işte zaten bir kere hayata geliyorsun. Ondan sonra elinden ne geliyorsa gerçekleştirmeye çalış. Yaptığın işi en iyi şekilde yap diyor. Diğer bir yanım da var. İster istemez herkes gibi ben de etkileniyorum yaşamın kendisinden. Böyle daha böyle nasıl diyeyim, elimdekiyle kanaat etmemi böyle öğütleyen, çok fazla da böyle işte çok yorulmanın, çaba göstermenin gerekli olmadığına dair böyle düşünceleri empoze eden bir tarafım var. Aslında baktığımda ikisi de kendine göre haklı. Çünkü birisi gerçeklikten zaman zaman hakikaten kopabiliyor.
Diğeri daha böyle rahat bir hayat imkanı veriyor. İşte rutin bir işe sahip olmak vesaire gibisinden. Ama şunları fark ediyorum artık. İnsanı böyle hayatta tutan, bir şeyleri yapmak için böyle harekete geçirecek o enerji, geleceğe dair beslediğiniz o umutta, hayalde, heyecanda yatıyor. Her ne kadar tamam her şey böyle gerçekçi olmasa da, belki çok çok büyük şeyler yapabilmemiz imkan dahilinde olmasa bile en azından onun hayaliyle, onun motivasyonuyla yaşamak çok daha insanın hayatını verimli kılıyor bence. O yüzden böyle bugünlerde işte ne o hayallerimden vazgeçiyorum ne de bu gerçekçi yanımı dinlememezlik yapıyorum. İkisinin arasında böyle hem okuldan sonraki hayatımı nasıl idame ettireceğim, nasıl bir hayat düzenim olacak, bunların üzerine biraz kafa yormaya çalışıyorum. Hem de fırsat buldukça da gerçekten ne yapabilirim bu dünyada diye tekrardan düşünüp hayal etmeye başlıyorum, çalışıyorum. Bu iki böyle git gel git gel git gel bir şekilde iyi bir yerde tutar beni diye düşünüyorum. Şu anda da fena değil de yani bazen yaptığınız işleri çok küçümsemeye başlıyorsunuz. Hayallerinizden kopmaya başladığınızda yaptığınız işler de bu sefer anlamını yitirmeye başlıyor. Çok fazla değer atfedemiyorsunuz. Bazı gereksiz olarak görmeye başlayabiliyorsunuz yaptığınız işleri. Ama işte o dediğim gibi motivasyonu, o hayata bakış açısını sabit tutabilirseniz, o büyük vizyonunu hayatınızı çok daha verimli kılıyor. Geçenlerde bir sınıf arkadaşım mesaj attı, Safa. Buradan da selam olsun izliyorsun. WhatsApp'tan konuştuk. O da işte yazılımla falan ilgileniyor tıp fakültesinde. İşte ne tavsiye edersin gibi konuştu. Orada mesela bana şey demişti. Ben kitap okuyamadım ama sen okumuşsun, işte biraz kendini geliştirmişsin tarzı. Ben de kitap okumadım aslında, ona da söyledim. Ama teorik olarak doğru olan şeyler pratikte de demek ki işe yarıyor ki. Bilginin tek kaynağı kitaplar değil. Okunsa belki çok güzel olabilir ama kitap okuyamıyorum diye de böyle kendini paralamanın bir anlamı yok. Ben 4 senedir 5 senedir günlük böyle belki de 5 saat 6 saat en azından bir şeyler okuyorum ekranın karşısında. Bu şeyler illa derli toplu fiziksel şeyler olmak zorunda değil. Bir sürü video izliyorum, bir sürü podcast dinliyorum, bir sürü şey dinliyorum. Hepsi böyle fikir dünyanızı zenginleştiriyor, hayata bakış açınızı değiştiriyor. Oradan kazandığınız tecrübeler yaptığınız işlere hakikaten daha farklı anlamlar yüklüyor. Eskiden bir ara mesela film falan izlemezdim. Böyle izlersem vicdan azabı çekerdim. Bu kadar boş vaktimi buna ayıracağıma gideyim bir şeyler yapayım, bir şeyleri ortaya koymuş olayım böyle. Yapmış olayım bir şeyler diye. Şimdi ama öyle bir şey düşünmüyorum. Çünkü kısa vadede bir sonuç göremesem bile herhangi bir eylemden benim zihin dünyamı gerçekten şekillendirebiliyor. Her gün yaptığım işlere farklı bir gözle bakmama sebep oluyor. Bu da bence oldukça önemli. Bir de şeyi de hakikaten içselleştirdim. Böyle vizyon dediğiniz, motivasyon dediğiniz şeyler de sinüs fonksiyonu gibi. Yani bir çıkıyor, bir iniyor, bir çıkıyor, bir iniyor. İçinde bulunduğunuz ortamdan, birlikte vakit geçirdiğiniz insanlardan tutun da yaptığınız işlere kadar, kendi ruh halinize kadar birçok şey bunu etkiliyor tabii ki de. Ama bunların böyle zaman zaman düşüp yükselebileceğini hiçbir zaman unutmamak lazım. Bazen gerçekten sorguluyorum yaptığım işleri. Diyorum ben bu kadar niye uğraşıyorum ki? Ne için çaba gösteriyorum falan. Ama o kadar düştüğüm durumlarda bile anlamlı nedenlere bağlayabildiğim zaman canım sıkılsa da devam ediyorum. Zaten bir süre sonra Tekrardan o modum yükselmiş oluyor. Çok daha verimli bir şekilde devam edebiliyorum. Vallahi o geçen hafta konuştuğumuz yılbaşı hedeflerine de devam ediyorum. Yaklaşık bugün 13. günüm falan sağlıklı besleniyorum. Spor yapıyorum. Gerçi işte hafta sonu sokağa çıkma yasağı vardı ama olsun. Yine de yediklerime dikkat ediyorum. Bu haftada böyle genel anlamda bütün çalışmalarımı toplamayı planlıyorum. Eğer becerebilirsem işimle alakalı olan böyle sorumluluklarımı güzel bir çalışma planına oturtmayı düşünüyorum. Onu yapabilirsem bu hafta, önümüzdeki hafta itibariyle de Python eğitimini hazırlamaya başlayacağım artık. Videolarını çekmeye falan. Sonra olacak zaten Ocak. Ocağın içerisinde böyle geçen seneden kalma stajlarla alakalı program var ama yapılır mı tam emin değilim. Olursa onları yaparız. Olmazsa da zaten Şubat'ın başıyla beraber büyük <laughs> macera başlıyor olacak. Yani kabaca durumlar böyle. Şu an kafam yaptığım şeylerde olduğu için tam toparlayamamış olabilirim ama kafamdaki birkaç tane düşünceyi sizlerle paylaşmak istedim kısaca. Bu aralar YouTube'a çok fazla içerik üretemiyorum bildiğiniz gibi. O yüzden size birkaç kanal tavsiye edeceğim. Bunlardan birincisi Yaşar Nurullah diye bir arkadaşımızın kanalı. Yanılmıyorsam Düzce Tıp'ta okuyor kendisi. Stajyer doktor. O da böyle çok güzel videolar hazırlıyor. Özellikle tıpla alakalı daha böyle <laughs> bilimsel videolar hazırlıyor. Ben çok böyle halk diliyle konuşuyorum. Onun kanalını tavsiye ederim. Gidip ona abone olabilirsiniz. Aynı zamanda Aybatur vardı. Onunla da arada yorumlarda konuşuyorduk. O da tıp fakültesi öğrencisi. O da böyle çeşitli videolar hazırlıyor. Onunkilerine de göz atabilirsiniz. Bir de Hayat Vakfı'nın YouTube kanalını tavsiye edeceğim. Bu aralar orada da çok güzel böyle branş buluşmaları adı altında doktorlarla sohbet yapıyorlar, röportaj yapıyorlar. Eğer ilginizi çekerse aşağıya linklerini bırakacağım bu kanalların. Onlara da abone olup benden daha iyi içerikleri <laughs> izleyebilirsiniz orada. Böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Gelecek hafta Kişisel Rönesans'ın yeni bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla, sıhhatle kalın. Bay bay.